Hangilerini dikelim? Buradan başlayalım. Sayın Valim.
Tamam mı?
Atın da ben, ben almadım atalım.
Yo yo yo. Yok. Emeklilikte de artık.
Sabri Bey'le yakınlık kuruyorsan kardeşim.
Bizim müsaadenizde olsun.
Geç.
Evet, gazeteci kardeşim. Yani bu ne zaman tuttuktan sonra girer mi ancak diyorsun? O zaman hayırlı olsun.
Arkadaşlar fidanlarımızı poşetle çukurun içine koyuyoruz. Tüpü dağılmaması için biraz toprak attıktan sonra poşeti alacağız ve fidanın kök boğazına kadar dolduracağız toprağı, çiğneyeceğiz ve can suyunu vereceğiz. Hadi hayırlı olsun. Elinize sağlık. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bugün burada Polis Meslek Eğitim Merkezi Müdürlüğümüz alanında Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ölümünün yetmiş dördüncü yılı anısına iki bin beş yüz adet on Kasım Hatıra Ormanı adı altında fidan diktik. Bu fidanlar Polis Meslek Eğitim Merkezi Müdürlüğümüzle beraber e, iş, işbirliğiyle yaptık. Şu anda daha önceden de bu sahada Sayın Cumhurbaşkanımızın Çankırı'ya ziyaret etmesi amacı hasebiyle sekiz Kasım iki bin on iki tarihinde beş bin adet fidan dikmiştik. Böyle hatıra ormanlarıyla, e, ne bileyim ana ormanlarıyla veya kişisel ormanlarla, kurum ormanlarıyla inşallah Çankırı'ya yeşil bir Çankırı yapacağız diye düşünüyorum.